Fecr suresi Mekke'de nazil olmuş olup 30 ayettir. Bu sure adını birinci ayetinde geçen ve sabah aydınlığı manasına gelen fecr kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fecre, o 10 geceye, çifte ve teke, akıp giden geceye yemin olsun ki kıyamet gelecektir. Nasıl bunlarda aklı olan için yemin değeri vardır değil mi? Beldeler içinde benzeri yaratılmamış ve yüksek binalarla dolu İrem şehrinde oturan Ad milletine, vadideki kayaları oyup yontarak sağlam evler yapan Semud milletine, çadırlı ordugâhlar, piramitler sahibi Firavun'a Rabbinin ne yaptığını görmedin mi? Bütün bunlar bulundukları ülkelerde azdıkça azdılar. Oralarda fesat ve bozgun çıkarıp nizamı altüst ettiler. Bu yüzden senin Rabbin de onların üstüne azap kamçıları yağdırdı. Çünkü Rabbin hep gözetlemededir. Rabbi insanı denemek için ona değer verip nimetlere gark edince o, Rabbim hakkım olan ikramı yaptı der. Ama yine denemek için nasibini daraltınca o, Rabbim beni zelil perişan etti der. Hayır, siz Allah'tan hep ikramı devam ettirmesini istersiniz ama yetime değer vermezsiniz. Muhtaçları doyurmaya teşvik etmezsiniz. Mirasları helal haram demeden ne gelse yersiniz. Mal mülk sevgisi ise bütün benliğinizi kaplamış. Hayır, bu yaptıklarınız kesinlikle yanlış. Dünya sarsılıp parça parça döküldüğü zaman, Rabbinin emri gelip melekler de saf saf geldikleri zaman ve cehennemin getirildiği gün, insan işi anlar o gün. Ama anlamasının ne faydası var o gün? Keşke sağlığımda bu hayatım için hazırlık yapsaydım der. İşte o gün onun ettiği azabı kimse edemez. Onun vurduğu bağı kimse vuramaz. Ey gönül huzuruna ermiş ruh! Sen Rabbinden razı, o senden razı olarak dön Rabbine. Sen de katıl has kullarımın içine, gir cennetime.